Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Work and Travel programı nedir? Work and Travel programına katılabilmek için ne gibi şartlar aranmaktadır? Ve öğrenci adayları Work and Travel programına katıldıktan sonra kendilerini ne gibi bir süreç beklemektedir? Bu konular üzerine konuşacağız. Öncelikle Work and Travel programı kültürel değişim programıdır arkadaşlar. Sizler herhangi bir üniversitede 4 yıllık bir bölümde öğrenciyseniz yaz aylarınızı verimli bir şekilde geçirebilmek için Work and Travel programına katılarak Amerika'ya gidip orada hem çalışıp hem Amerikalıların kültürünü öğrenebileceğiniz harika bir programdır arkadaşlar. Eğer elinizde böyle bir imkan varsa kesinlikle bu programa katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Work and Travel programıyla Amerika'ya giden öğrenciler hem gittikleri ülkenin kültürünü öğreniyorlar, hem orada İngilizcelerini geliştiriyorlar, hem paralarını kazanıyorlar. Gerçekten sizlere çok büyük getirileri olacak bir programdır arkadaşlar. Öğrencilerin bu programa katılmaları için kendilerini ne gibi bir süreç beklemektedir? Gelin hemen bu konu üzerine konuşalım arkadaşlar. Öncelikle bu programa katılmanız için herhangi bir üniversitenin 4 yıllık bir bölümünde öğrenci olmak zorundasınız arkadaşlar. Eğer 4 yıllık bir bölümde öğrenci değilseniz, lisans öğrencisi değilseniz bu programa maalesef katılamazsınız arkadaşlar. Bu programa katılmak için adaylardan aranan ilk şart bu şekildedir arkadaşlar. Tamamen öğrencileri Amerika'ya götürüp orada onların hem Amerikan kültürünü hem de kendi yabancı dillerini geliştirebilmeleri için yapılan bir kültürel değişim programıdır arkadaşlar. Bu programa katılmanız için öğrenci adaylarının öncelikle yapması gereken şey bir şirket bulmak olacaktır arkadaşlar. Sizler Türkiye'de herhangi bir şirketle anlaşmanızı sağladıktan sonra, gerekli görüşmelerinizi yaptıktan sonra sizlerin Work and Travel programına kaydınız yapılmaktadır ve Amerika'da bir işverenle sizleri görüşmeye alacaklar arkadaşlar. Tabii bu sürecin başlaması için öncelikle öğrenci adaylarının iyi bir şirket bulması gerekmektedir arkadaşlar. Sizler şirket bulurken çok ama çok dikkat etmelisiniz. Çünkü bu işi düzgünce yapan, bu işi layıkıyla yapan bir şirket bulmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bazı şirketler öğrencileri Amerika'ya gönderdikten sonra kesinlikle orada öğrencilerle ilgilenmiyorlar arkadaşlar. Bazı şirketler Amerika'ya öğrencileri gittikten sonra öğrencilerine yardım etmiyorlar arkadaşlar. Sizler burada şirket bulurken çok dikkat etmelisiniz ve kesinlikle bu işi yıllarca yapan, sektörde yer edinmiş köklü bir şirket bulmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Başınız ağrımayacaktır bu şekilde. Sizlerle gereken bütün işlemleri çok ayrıntılı bir şekilde halledecek bir şirket bulmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Amerika'ya gittikten sonra herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırsanız şirketinizi arayıp hemen yardım isteyebilirsiniz ve şirketiniz siz Amerika'dayken gerekli bütün işlemleri yapması gerekiyor arkadaşlar. Bundan dolayı güvenilir bir şirket bulmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Sizler şirketinizle anlaştıktan sonra şirketiniz hemen Amerika'da size istediğiniz işle alakalı bir iş buluyor arkadaşlar. Sizler hangi sektörde çalışmak istiyorsanız o sektörle alakalı sizin önünüze tercihler sunuyorlar. Örnek veriyorum, turizm sektöründe çalışmak istiyorsunuzdur. Şirketiniz sizlere Amerika'daki anlaşmış oldukları turizmle alakalı iş seçeneklerini sizlere sunuyorlar arkadaşlar. Bu iş çeşitleri genellikle Amerika'da restoranlarda garson olarak veya otellerde resepsiyon görevlisi olarak veya kat hizmetleri görevlisi olarak sizlerin önüne iş seçenekleri sunulmaktadır arkadaşlar. Veya Amerika'da can kurtaran olarak çalışabilirsiniz. Amerika'da çok büyük eğlence parkları bulunmakta arkadaşlar ve sizler bu parklarda çeşitli görevler alarak Amerika'da Work and Travel programınıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle büyük şirketlerle anlaşırsanız onların iş seçenekleri de çok oluyor arkadaşlar. Ve sizlerin burada tercih hakkınız da doğal olarak çoğalıyor arkadaşlar. Bence bu çok avantajlı bir durum olacaktır sizler için. Çünkü beğenmediğiniz, sevmediğiniz bir işi Amerika'da yapmayı istemezsiniz arkadaşlar. Oradaki Work and Travel programı süresi boyunca canınız sıkılacaktır böyle bir durumla karşılaşırsanız. Bundan dolayı iş seçiminizi yaparken çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Gerçekten severek, hoşunuza giderek yapacağınız bir işi seçmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve sizlerin haftalık çalışma saatleriniz ne kadar yüksek olursa sizler için o kadar iyi olacaktır arkadaşlar. Çünkü herhangi bir işverenle anlaştınız diyelim Türkiye'deyken ve Amerika'ya gittikten sonra sizlere haftalık 20 saat bir çalışma programı verirlerse size gelecek o parayla Amerika'da geçinmeniz çok zor olacaktır arkadaşlar. Minimum 40 saat haftada çalışma programı almalısınız. Bunu işvereninizle kesinlikle konuşmalısınız arkadaşlar. Daha sonra Amerika'ya gittikten sonra başınızın ağrımaması için bu konuya çok dikkat etmelisiniz. Kalacağınız yere para vereceksiniz. Yemeniz, içmeniz, her şeyiniz kendi sorumluluğunuz altında olacak Amerika'ya gittikten sonra ve sizler Amerika'da herhangi bir maddi sıkıntıyla karşılaşırsanız orada çok büyük sıkıntılar çekersiniz arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaşmamak için Türkiye'deyken işinizi sağlama almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şirketiniz tarafından işiniz bulunduktan sonra Amerika'daki işvereninizle bir Skype görüşmesi yapacaksınız arkadaşlar. Sizleri bir Skype mülakatına alacaklar. Buradaki mülakatın yapılmasındaki tek amaç sizleri tanımaktır arkadaşlar. Tamamen sizleri tanıma amaçlı sorular soracaklar. Örnek veriyorum, işte Amerika'ya neden gelmek istiyorsun? Burada çalışma arkadaşlarınla anlaşabilecek misin? İşe uyumlu musun? Genellikle insanlarla anlaşır mısın gibi sorular soracaklar arkadaşlar. Örnek veriyorum, Boston'a gideceksinizdir. Sizlere işte Boston'la alakalı bir araştırma yaptın mı? Burayla ilgili bir bilgin var mı? Gibi sorular soracaklardır. Tabii bu mülakat genellikle Skype üzerinden yapılıyor fakat bazen yüz yüze de yapılabiliyor arkadaşlar. Ben 2016 yılında Work and Travel programıyla Amerika'ya gittiğimde mülakatım yüz yüze yapılmıştı. İşverenimiz İstanbul'a gelmişti ve İstanbul'da bir otelde bizim mülakatımızı yüz yüze yaptılar arkadaşlar. Böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Ama %70, %80'lik kısmı genellikle işverenler mülakatlarını Skype üzerinden yapmaktadır arkadaşlar. Sizlerle yapmış oldukları mülakat genellikle olumlu sonuçlanmaktadır arkadaşlar.
İşvereniniz tarafından işe alınmışsınızdır mülakat sonunda ve bundan sonraki süreç tamamen evraklarınızı tamamlamayla ve vizenizi almayla geçecektir arkadaşlar. Şirketiniz bu konuda sizlere çok yardımcı olacaktır ve doldurmanız gereken ne kadar evrak varsa hazır bir şekilde size mail atacaklar ve sizler size gönderilen o evrakları, sizden istenilen bilgileri o evraklara doldurarak işleminizi bu şekilde bitireceksiniz ve sizlere bir vize mülakat günü verilecek arkadaşlar. Ve sizler bu vize mülakatınızda konsolosluğa giderek vizenizi alacaksınız arkadaşlar. Ondan sonraki süreç ise uçak biletinizi alıp Amerika'ya seyahatinizi gerçekleştirmek olacaktır arkadaşlar. Vize mülakat gününde kesinlikle erkenden oraya gitmelisiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, sizlerin vize mülakat tarihiniz sabah 8'de verilmiştir. Sizler kesinlikle sabah 7'de konsolosluk önünde beklemelisiniz arkadaşlar. Sizden istenilen evrak ve belgelerinizle eksiksiz bir şekilde konsolosluk önünde vize mülakatınızı beklemelisiniz. Bu oldukça önemlidir arkadaşlar. Çünkü bazı zamanlarda yoğunluktan dolayı adayları konsolosluk içerisine erken alabilmektedirler. Ve sizler hazır bir şekilde sizden istenilen belgelerle birlikte mülakatınızdan önce orada bulunmalısınız arkadaşlar. Bu hayati bir öneme sahiptir. Bu konuya dikkat etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve vize mülakatınıza gitmeden önce içeriye herhangi bir elektronik araç gereç almıyorlar arkadaşlar. Bu konuya da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Telefonunuzla oraya gidebilirsiniz. Fakat konsolosluk içerisine telefon, tablet, bilgisayar gibi elektronik araç gereçler kesinlikle alınmayacaktır arkadaşlar. Konsolosluğa yakın olan yerlerde emanet kabul eden yerler bulunmaktadır. Sizler telefonunuz olur veya tabletiniz, bilgisayarınız olur. O yerlere emanet olarak eşyalarınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar ve vize mülakatından çıktıktan sonra emanet bıraktığınız yerden tekrar eşyalarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Sizler konsolosluk binasının içerisine girdikten sonra içerideki çalışan kişiler tarafından yönlendiriliyorsunuz zaten arkadaşlar. Neler yapmanız gerektiğini sizlere söylüyorlar ve bu konuda herhangi bir heyecan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. İçeriye girdikten sonra sizlere çok yardım ediyorlar. Ne yapmanız gerektiğini öğrencilere açık açık anlatıyorlar arkadaşlar. Öncelikle sizleri bir sıraya alacaklardır. Grup halinde içeri alıyorlar zaten.
Sıranız geldikten sonra gişe memuruna gerekli evraklarınızı veriyorsunuz ve oradan sonra sizleri içeri alıyorlar arkadaşlar. Ve içeri girdikten sonra bir sıra numarası alıyorsunuz. İlk sıra numaranız yandığında parmak izinizi alıyorlar arkadaşlar. Ve tekrardan bir sıra numarası almanızı istiyorlar. Sizler tekrardan sıra numaranızı aldıktan sonra ikinci kez sıra numaranız yandığında bu sefer vize mülakatınız başlıyor arkadaşlar. Sizlere tavsiyem görüşme yapacağınız memurla görüşmeye başlamadan önce gülümseyin arkadaşlar. Gülümseyerek karşı tarafa bir selam verin. Hi, how are you doing today gibi karşı tarafa bir selam verin arkadaşlar. İşte merhaba, gününüz nasıl geçiyor gibi başlayabilirsiniz. Ve karşı taraftan da sizlere cevap gelecektir. Hi, I'm fine. What about you? Bunu tamamen örnek veriyorum arkadaşlar. İşte karşı taraf da sizlere cevap verdikten sonra vize mülakatınız başlayacak arkadaşlar. Heyecan olacaktır. Bu bütün öğrenci adaylarında oluyor. İşte vizeyi alabilecek miyim? Acaba vizemi onaylayacaklar mı veya vize reddimi alacağım gibi korkular, heyecanlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet normaldir. Bütün öğrenci adaylarının yaşamış olduğu tatlı bir heyecandır arkadaşlar. Sizlere çok basit sorular sorulmakta arkadaşlar. Sizlere yapmış oldukları o vize mülakatı tamamen sizleri tanımak amaçlı yapılan bir mülakattır arkadaşlar. Sizlere örnek veriyorum. Hangi işte çalışacaksın? Amerika'da nereye gideceksin? Amerika'da gideceğin yerle ilgili beni bilgilendirir misin? Veya çalışacağın yerle ilgili beni bilgilendirir misin? Gibi çok basit sorular sorulmaktadır. Benim vize mülakatımda çok basit sorular sormuşlardı. Tıpkı buna benzer sorular sormuşlardı. Bu vize mülakatında sizlere sorular sorulmakta. Buradaki en önemli sebep ise arkadaşlar, sizlerin Amerika'ya gittikten sonra kimseye ihtiyaç duymadan kendi başınızın çaresine bakıyor olabileceğinizden emin olmak istiyorlar. Herhangi bir sorunla karşı karşıya geldiğinizde kimseye ihtiyaç duymadan kendi başınızın çaresine bakabileceğinizden emin olmak için yapılan bir mülakattır arkadaşlar. Sizlere sorulan sorulara kısa ve net cevap vermenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu oldukça önemlidir arkadaşlar. Konuyu uzatmanıza gerek yok. Size ne soruluyorsa hemen kısa bir şekilde cevap vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Vize mülakatınızı çok düşük bir İngilizce seviyesiyle çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar.
Ama kendinizi ifade ediyor olabilmeniz oldukça önemlidir. Çünkü Amerika'ya gittikten sonra İngilizceyi hiç konuşamıyorsanız maalesef vize mülakatında sizlere vize verilmeyecektir arkadaşlar. Eğer İngilizce konuşmada çok zorluk çekiyorsanız öncelikle İngilizce konuşmayı öğrenmenizi, İngilizce diline hakim olmanızı ve daha sonra bu programa başvuru yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü hiç konuşamayacak kadar İngilizce seviyesine sahip değilseniz maalesef vize mülakatında olsun veya işvereninizle yapacağınız Skype mülakatında veya yüz yüze yapacağınız mülakatlarda eleneceksinizdir arkadaşlar. Çünkü hiç İngilizce konuşamıyorsanız sizler Amerika'da çok zorluk çekersiniz arkadaşlar. Bundan ötürü öğrenci adaylarına vize vermiyorlar arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey çok basit de olsa İngilizce konuşabilme seviyesine gelebilmeniz olacaktır arkadaşlar. Bu oldukça önemlidir. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. İngilizce öğrenilmesi en kolay dillerden birisidir arkadaşlar. Siz yeter ki gerekli emek ve çabayı sarf edin ve İngilizce çalışmalarınıza başlayın arkadaşlar. Eminim ki 3 ay 5 ay İngilizce çalıştıktan sonra sizler Work and Travel programına katılabilecek İngilizce seviyesine sahip olabilirsiniz ve gerek işvereninizle yapmış olacağınız mülakatlarda gerekse Amerikan konsolosluğunda yapacağınız vize mülakatında o mülakatları çok rahat bir şekilde geçerek vizenizi alıp Amerika'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki kendinize güvenin ve bunu yapmak için gerekli emek ve çabayı sarf edin arkadaşlar. Umarım sizden istenilen bütün evrakları tamamlayarak vize mülakat tarihinizde konsolosluğa gidip vize mülakatınızdan olumlu bir şekilde ayrılarak vizenizi alıp Amerika'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Vize mülakatınız olumlu bir şekilde geçtiyse orada gişe memuru zaten sizlere iyi bir seyahat geçirmenizi dileriz şeklinde söylüyor arkadaşlar. Sizler eğer vize mülakatınız olumlu geçtiyse gişe memuru tarafından zaten mülakatı geçip geçmediğinizi orada anlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer vize mülakatında vize reddi alırsanız size orada hemen vizeyi alamadığınız söylenmektedir. Eğer olumlu bir şekilde vize mülakatınız geçtiyse bir hafta içerisinde konsolosluğa vermiş olduğunuz PTT şubesine sizin pasaportunuza vizeniz basılmış şekilde gönderiyorlar arkadaşlar. Ve bundan sonraki süreç ise sadece Amerika'ya gideceğiniz tarihi beklemek olacaktır arkadaşlar. Tabi uçak masrafları da yine öğrenciler tarafından karşılanmaktadır arkadaşlar. Sizler Amerika'ya gideceğiniz günü bekleyeceksiniz. Umarım her şey olumlu bir şekilde gerçekleşir ve bu süreçte herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan vizenizi alıp Amerika'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Umarım Amerika'ya gittikten sonra herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan güzel anılar biriktirebileceğiniz, farklı insanlarla tanışabileceğiniz, farklı kültürleri tanıyabileceğiniz, İngilizcenizi çok iyi seviyelere getirebileceğiniz bir Work and Travel program süreci geçirirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Sizler gerekli emek ve çabayı sarf ederseniz bu programa katıldıktan sonra Amerika'da güzel anılar biriktirip, farklı insanlarla yaşayıp, farklı kültürleri tanıyıp kendinizi olumlu yönden geliştireceksiniz arkadaşlar. Eğer elinizde böyle bir imkan varsa kesinlikle yaz aylarınızı verimli bir şekilde geçirmek istiyorsanız Work and Travel programını sizlere öneririm arkadaşlar. Kesinlikle bu programa katılmanızı tavsiye ederim. Work and Travel programının avantajlarından biraz bahsetmek istiyorum. Work and Travel programı diğer kültürel değişim programlarına göre sizlere verilen vize süresi daha uzundur arkadaşlar. Örnek veriyorum, Camp USA programıyla Amerika'ya giderseniz sizlere verilen vize süresi 2 aydır arkadaşlar. Ve bu 2 ayın sonunda bir ay daha vize hakkı verilmektedir. O da tamamen Amerika'yı gezmeniz için verilmektedir arkadaşlar. Yani Camp USA programında öğrenci adaylarına 3 aylık bir vize süresi tanınmaktadır. Fakat Work and Travel programında bu süreç 5 aydır arkadaşlar. Ben 2016 yılında Work and Travel programıyla Amerika'ya gittiğimde bana verilen vize süresi 4 aydı arkadaşlar. 2014 yılında Camp USA programıyla Amerika'ya gittiğimde bana verilen vize süresi 3 aydı arkadaşlar. Sizler Work and Travel programıyla Amerika'ya giderseniz vize süreniz de 2 ay daha fazla olacaktır arkadaşlar. Bu konuda Work and Travel programı daha avantajlıdır. Peki Work and Travel programının diğer kültürel değişim programlarından farkı nedir arkadaşlar? Bir diğer avantajı ise sizler Work and Travel programıyla daha çok para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Work and Travel programında ikinci iş, üçüncü iş bularak sizler ekstradan diğer işlerde de çalışabilme hakkınız bulunmaktadır ve böylelikle daha fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Work and Travel programının bir diğer avantajı ise Türkiye'deyken bu programa katılabilmek için harcayacağınız paraları Amerika'da çalışarak tekrar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz girişken olursanız, ikinci iş, üçüncü işi de Amerika'da bulursanız burada harcayacağınız paradan bile daha fazla parayla ülkenize geri dönebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda Work and Travel programı oldukça avantajlıdır arkadaşlar. Work and Travel programının avantajları oldukça fazladır arkadaşlar. Sizler tamamen farklı bir ülkeye gidip farklı insanları tanıyıp farklı kültürleri tanıyarak kendinizi olumlu yönden geliştireceksiniz. Bu da Work and Travel programının avantajlarından birisidir. Bir diğer avantajı ise öğrenci adayları Work and Travel programıyla Amerika'ya gittikten sonra İngilizcelerini önemli ölçüde geliştirmektedir arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi olur ve sizler Work and Travel programına katılarak Amerika'ya gidip orada farklı insanlarla tanışıp farklı kültürler tanıyarak kendinizi olumlu yönden geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Work and Travel programına katılabilme gibi bir imkanınız varsa kesinlikle bu programa katılmanızı, Amerika'ya gidip kendinizi olumlu yönden geliştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eminim ki bu programın sizlere getirileri çok büyük olacaktır. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Umarım vize mülakatınızda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan, işvereninizle yapacağınız mülakatlarda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan, kazasız belasız bir şekilde vizenizi alıp Amerika'ya gidip programınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz videoya like atmayı, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.